Doğduğun gün senin soyuna yepyeni bir hikaye katıldı. Doğum günlerini kutlamak bu yüzden çok önemlidir. Ama asıl doğum gününü, yani bu aileye doğmayı onurlandırmak çok kıymetlidir. Seninle birlikte yeni yetenekler geldi, yeni hikayeler geldi, yepyeni bir bakış açısı geldi. Sendeki DNA karması, genetik karması ailede senden başka kimse de yok. Hepimiz parmak izimiz gibi çok özeliz. İkizler, üçüzler dahi birbirinden ne kadar farklı. Her birimiz yepyeni hikayelerle geliyoruz ve bu soya bir şeyler veriyoruz. Sonuca bakarsak iyi ya da kötü ama ne olursa olsun her birimiz soyumuza onurlandırılacak bir yenilik getiriyoruz. Çok özel olduğunu kabul et. Senden bir tane daha yok. Sen bu aile için, bu soy için, geçmişi, geleceği için özelsin. Bu özelliği ortaya koymak senin elinde. Yeteneklerini ortaya çıkarmak, kendine yatırım yapmak, parlamak, parlatmak, bilgiyi hayata geçirmek senin elinde. Eğer soyunda senin varlığın seninle birlikte onurlandırılsın istiyorsan kendini gerçekleştir.